Herkese merhabalar. Ben Emine, Köy Mutfağıma hoş geldiniz. Evet, mübarek Ramazan ayı gelmiş, hoş gelmiş. Ramazan ayında da pidelerin sultanı gelmiş. Evet, bugün sizlerle ister iftar sofralarınızda, ister de sahurlarınızda çok kolaylıkla yapabileceğiniz pamuk gibi nefis nefis bu pide yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen hamurumuzu yoğurmaya geçelim. 200 mililitrelik bardaklarla ılıktan bir tık daha sıcak bir bardak sütümüzü alalım. Bir yemek kaşığı dolusu şekerimizi alalım. Bir tatlı kaşığı dolusu da kuru mayamızı alalım. Şöyle bir karıştıralım. Bir bütün yumurtamız var, onu da alalım. Bir yumurta beyazımızı alalım. Bir çay kaşığı dolusu da tuzumuzu alalım. Ve tekrar şöyle hepsini bir karıştıralım. Ve ben şimdi yanıma şu 200 mililitrelik bardaklarla 2,5 bardak unu aldım ve unumuzu şimdi yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Bu güzel pide hamurumuzu. Hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel toplandı. Çok fazla katı bir hamur olmaması gerekiyor hamurumuzun. Ben toplamda bu 200 mililitrelik bardaklarla tam 3 bardak un kullandım. Ve şimdi bu hamurumuzun üzerine bir yemek kaşığı erimeye yüz tutmuş katı yağımızı alıp hamurumuza yedirelim. Sizler tereyağı, margarin ne tercih ederseniz onu kullanabilirsiniz. Evet, hamurumuz çok güzel toplandı. Yumuşacık bir hamurumuz var. Şimdi şöyle tepsimize alıp hamurumuzu şu orta kısmına bir bırakalım. Üzerine hamurumuzu kapatalım. Üzeri kabuk bağlamaması için, kurumaması için. Ve şimdi bu şekilde 40 dakika hamurumuzun kabarmasını bekleyelim. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel kabardı. Ve şimdi elimizle hafif bastırarak tepsimize yayalım. Ve üzerini tekrar örtüp 20 dakikada tepsi mayasını almasını bekleyelim. Çok güzel tepsi mayasını da aldı pide hamurumuz. Ve şimdi hemen şöyle bir şeklinde verelim.
Pidemizin üzerine sürmek için şimdi sosunu hazırlayalım. Bir tutam maydanozumuz var. Çok ince ince kıydım. 2 dal taze soğanımız vardı. Onu da ince ince kıydım. Bir yumurta sarımızı, onu da alalım. 1 yemek kaşığı sütümüzü alalım. 1 yemek kaşığı eritilmiş katı yağımızı alalım. Ve 1 çay kaşığı dolusu tuzumuzu da alıp bu harcımızı bir güzel şöyle bir birbirine yedirelim. Hazırlamış olduğumuz harcımızı pidemizin her tarafına sürelim. Malum bizim bu Ramazan ayında pidelerimiz pek meşhurdur. Hem böyle içli pide tarifimi hem de fırınlardan satın aldığımız üzeri çörek otlu susamlı birebir olan bu tarifimi de yine kanalımda bulabilirsiniz. Ve bu kesmiş olduğumuz kısımlarını bu şekilde belirginleştirelim. Ben tabağıma beyaz peynir aldım. Şimdi bu beyaz peyniri bu kesmiş olduğumuz yerlere böyle bu şekilde yerleştirelim. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz pidemizi önce ısıtmış olduğum 170 dereceli fırında pişirmek üzere ben fırına veriyorum. Benim fırınımda tam 20 dakikada pişti bu güzel pidemiz. Hemen şöyle görüyorsunuz, araları kat kat ayrılmaya da başladı. Ben fırından hemen çıkarttığım gibi üzerine bu şekilde böyle katı yağ gezdirdim. Sizler tereyağı da gezdirebilirsiniz. Hiçbir şey bu yağı da sürmek zorunda değilsiniz. Ama sürerseniz hem daha böyle yumuşacık oluyor hem de ayrı bir lezzet veriyor. Şimdi bu güzel pidemizin üzerine şöyle temiz bir havlu örtüp 5 dakika ilk sıcaklığın çıkmasını bekleyelim. Evet, ilk sıcaklığı çıkmış olan pidemizi şöyle bir bakalım. Allah'ım, bu nasıl bir güzelliktir böyle. Şöyle sizler için altını da şöyle bir göstereyim. Şöyle sizler için bir bölelim bakalım nasıl olmuş böylesine güzel bir pidemiz. Bugün sizlerle yapımı oldukça kolay, nefis bu pide yapımını sizlerle paylaştım. Şöyle içini göstereyim bakın. O kadar güzel oldu ki. Herkes böylesine güzel pideleri yapıp evinde sevdikleriyle yesin istiyorum. Evet, altı da üstü de pamuk gibi çok güzel oldu dediğim gibi. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.